İmam Hasan'ın kutlu doğumu. Hazreti Peygamberimiz zamanında birçok Müslüman mescidin etrafına ev yapmışlardı. Burada yapılan evlerin iki kapısı vardı. O kapılardan biri dışarıya, diğeri de mescidin içine doğru açılıyordu. Bir süre sonra Allah Hazreti Peygamber'e vahyederek mescide açılan kapıların kapatılmasını emretti. Sadece Peygamberimizin ve Hazreti Ali'nin evlerinin kapıları mescide açık kalacaktı. Bir zaman sonra o evde nurlu bir bebek dünyaya geldi. Onu Peygamberimizin yanına götürdüler. Hazreti Peygamber o bebeğe Hasan adını verdi. Hazreti Hasan'ın sağlık ve sıhhati için bir koyun kurban ettiler ve etini ihtiyaç sahiplerine dağıttılar. Hazreti Hasan o eve farklı bir neşe ve huzur getirmişti. Herkes onu çok seviyordu. İslam düşmanları Peygamberimizin soyunun devam etmeyeceğini söylüyorlardı ancak Allah Kur'an-ı Kerim'in Kevser suresinde böyle olmadığını ve düşmanların yanlış düşündüklerini müjdeledi. İmam Hasan'ın doğumuyla Allah'ın bu vaadi gerçekleşmiş ve Peygamberimizin soyu İmam Hasan ve İmam Hüseyin vasıtasıyla devam etmiştir. İmam Hasan güzel ve nurlu bir çehreye sahipti. Bir gün İmam Hasan'ın yarenlerinden biri ona, "Sizin yüzünüzde farklı bir ihtişam ve azamet var" dedi. İmam Hasan da ona dönerek şöyle buyurdu. Allah, izzet ve büyüklüğün kendisi için, Allah'ın Resulü ve müminler için olduğunu buyuruyor. Bütün imamlar ihtiyaç sahiplerine yardım ediyorlardı. İmam Hasan da kendi zamanındaki fakir ve yoksullara yardım ediyordu. İmam Hasan iki kez malının tamamını fakir ve yoksullara bağışlamıştı. Üç kez de malının yarısını onlara vermişti. İmamın alçak gönüllülüğü ve tevazusu. İmam Hasan bir gün yolda yürüyordu. Yolun kenarında bir köşeye oturmuş kuru ekmek parçası yiyen yoksulları gördü. Onlar imamı gördüklerinde "Buyurunuz, siz de bizim yemeğimizden yiyiniz" dediler. İmam Hasan yanlarına gitti ve yere oturdu. Ardından onlarla birlikte kuru ekmek yemeye başladı. Yemekten sonra onları kendi evine davet etti. Onlar da imamın davetini kabul ederek imamın evine gittiler. İmam onları iyi bir şekilde ağırladı ve onlardan her birine bir kıyafet hediye etti. O Müslümanların imamıydı ve herkese karşı alçak gönüllü ve şefkatli bir şekilde davranıyordu. İmam Hasan her Müslümanın alçak gönüllü olması gerektiğini belirtmiş, Allah kibirli insanları sevmez diye buyurmuşlardır.
İyi bir fikir. İmam Hasan ve İmam Hüseyin bir gün yaşlı bir adamın yanlış abdest aldığını gördüler. İmam Hasan ve Hüseyin bir kişinin İslam dinindeki işleri yanlış yaptığını gördüklerinde bunun düzeltilmesi gerektiğini de biliyorlardı. Bu nedenle yaşlı adamın rahatsız olmayacağı şekilde yanlış abdest aldığını ona anlatmalıydılar. İmam Hasan ve İmam Hüseyin biraz düşündüler ve bunun için uygun bir yol buldular. Bu fikri uygulamaya başladılar. İmam Hasan, İmam Hüseyin'e dönerek şöyle dedi: Benim abdestim senin abdestinden daha doğrudur. İmam Hüseyin de İmam Hasan'a hitaben şöyle dedi: Hayır, benim abdestim senin abdestinden daha doğrudur. Yaşlı adam onların bu sözlerini duyuyordu. İmam Hasan ve İmam Hüseyin yaşlı adama doğru yakınlaşarak kimin abdestinin daha doğru olduğunu söylemesini istediler. Yaşlı adam bu teklifi kabul etti. İmam Hasan ve İmam Hüseyin her ikisi de abdest almaya başladılar ve aynı şekilde abdest aldılar. Bunun ardından yaşlı adam onlara dönerek şöyle dedi: Her ikinizin de aldığı abdest doğru ve eksiksizdir. Yanlış abdest alan meğer benmişim. Size çok teşekkür ediyorum. Çünkü edepli ve hoşgörülü bir şekilde doğru abdest almayı bana öğrettiniz. Düşmanlarla savaş. İmam Hasan çok cesur ve çok yiğit biriydi. O hiçbir korku duymadan İslam düşmanlarının karşısına çıkar ve onlarla savaşırdı. Yine aynı şekilde Cemel Savaşı'nda babası İmam Ali'nin yanında yer alarak tüm gücüyle düşmanla savaştı. Muaviye de İslam'ın zorlu bir düşmanıydı. İmam Ali'nin şehadetinden sonra imamlık makamı İmam Hasan'a geçmişti. Muaviye İmam Hasan'a zorluk çıkarıp eziyet etmek için her fırsatı değerlendiriyordu. Barış Anlaşması. Muaviye İmam Hasan'ı yenilgiye uğratmak için birçok plan yapıyordu. İmam Hasan'ın askerlerine para ve değerli hediyeler vererek onları İmam Hasan'dan uzaklaştırıp kendi ordusunun askerleri olmalarını sağladı. Neticede İmam Hasan'ın ordusundan imanı zayıf bir grup imamı yalnız bırakarak Muaviye ile anlaştı. Bundan dolayı imamın bir çıkış yolu kalmadı ve Muaviye'nin barış önerisini kabul etmek zorunda kaldı. Tabii ki İmam Hasan bu barış anlaşmasında bazı şartlar belirledi ve Muaviye'nin isteklerine teslim olmadı.
İmam Hasan'ın eşi Cude. İmam Hasan tüm zorluk ve sıkıntılara rağmen İslam'ın ilerlemesi için birçok iş yaptı. Muaviye ise İmam Hasan'ın varlığını kendisi için tehlike olarak görüyordu. İmam Hasan'ın sözleriyle halkı aydınlattığını biliyordu ve bundan dolayı da onu öldürmek için plan yaptı. Altın dolu bir keseyi bir miktar zehirle birlikte İmam Hasan'ın eşi Cude'ye göndererek ona bu mesajı iletti. İmam Hasan'ı bu zehirle ortadan kaldır. Ben de sana 100.000 dirhem vereyim. Cude para ve serveti çok seviyordu ve bundan dolayı Muaviye'nin bu önerisini kabul etti. O gün İmam Hasan oruçluydu. Şehrin havası aşırı sıcak ve yakıcıydı. Cude iftar vaktinde içine zehir karıştırdığı şerbeti imama getirdi. İmam Hasan şerbeti içtiği an zehirli olduğunu anladı ve Cude'ye dönerek "Allah'a yemin olsun ki benim şehadetimden sonra sana hediye vermeyecekler. Onlar seni kandırdılar. Allah sizi azabıyla rezil edecektir" dedi. Cude yaptıklarından dolayı pişman oldu. Lakin pişmanlığı artık faydasızdı. İmam Hasan'ın şehadeti. İmam Hasan eşi Cude'nin verdiği zehri içtikten sonra hastalandı ve yatağa düştü. 2 gün sonra da şehadete ulaştı. İmam Hasan, dedesi Resulullah'ın kabrinin yakınındaki Baki kabristanlığına defnedildi.